Merhaba, bu hafta bir eril dişil açılımı yapacağız. Rahmetli anneannemin destelerini kullanacağım. Bu desteler zamanında Sabah gazetesi veriyordu. Ee, hani yaşı olan dostlar bilirler. Ee, böyle bulabileceğinizi düşünmüyorum açıkçası. Zamanında gazetelerin verdiği desteler. Rahmetli anneannem öldüğünde bir kutudan çıktı. Ee, ve benim için çok değerli. Çok kıymetli. Ondan miras kalmış gibi düşünüyorum bana. Eril dişil konuşturacağım. Bu deste dişil için konuşsun. Ee, ve bu mavili deste de eril enerji için konuşsun. Bakalım ne diyecekler. Dişil enerjiyi bu hafta sol tarafa açayım. Öyle aktı geldi. Niyetlerimi gene her zamanki gibi alıyorum. Görmeniz gereken, duymanız gereken, anlamanız gereken şey her neyse aksın gelsin. Aydınlık aymışlıkla gelecek. Bu açılım aymışlığınıza vesile olsun. Ee, nasılsın dişil enerji? Bize bir şey söyle bakalım. Peki eril enerjiye bakalım. Evet, bu tarafı dişil enerji için okuyacağım. Burayı da eril enerji için okuyacağım. Şimdi deste çok tanıdık olmadığı için gelen kartları sayayım. İmparator, kılıçların dokuzlusu, kupaların üçlüsü, tılsımların şövalyesi ve kılıç yedi geldi ilk sırada. Şimdi e, her şey benim için çok yolunda ve her şey benim istediğim gibi diye düşünüyor olabilir dişil enerji. Acaba gerçekten öyle mi? Bunu kendinize sorun. Gerçekten bu kapı, bu ilişki kendiliğinden sizin önünüzde açıldı ve her şey sizin istediğiniz gibi mi? Yoksa bazı şeyleri görmeyerek endişelerinize, kaygılarınıza, size bazen sözlü olarak, bazen zihinsel olarak, analitik olarak dünyada yapılan sözlü saldırılara bir miktar gözlerinizi kapatıyor musunuz? Bunlar aslında görüyorsunuz, duyuyorsunuz, farkındasınız ama farkında değilmişsiniz gibi mi yapıyorsunuz? Her şey yolundaymış gibi mi yapıyorsunuz? Her şey gerçekten istediğiniz gibi mi? Ee, yoksa olan, olan şeyin istediğiniz şey olduğu konusunda kendinizi ikna etme çabası içinde misiniz ilişkinizle ilgili? Bunu kendinize sormaya davet ediyor ilk sıra. İkinci sırada gelen kartlar Aptal, Kılıçların Dörtlüsü, Asaların Şövalyesi ve Kılıçların Üçlüsü. Şimdi eğer bu şekilde kendinizi kandırmaya devam ederseniz, kendinize karşı dürüst olmamaya devam ederseniz, söylememeniz, söylemeniz gereken şeyleri söylemez, yapmanız gereken şeyleri yapmazsanız, Tılsım Şövalyesi ve Kılıç yediyi yorumluyorum.
E, bu sürecin sonunda bir miktar üzülebilirsiniz. Harekete geçmeniz gerekiyor. Ne istiyorsanız bunu partnerinize açıkça söylemeniz gerekiyor. Böyle yaptığın zaman şöyle hissediyorum, şöyle olduğu zaman benim içimde böyle duygular uyanıyor ve bu bana iyi gelmiyor ya da bu bana iyi geliyor diyerek açık iletişim kurmanız gerekiyor. Her şeyin kendiliğinden düzelmesini bekleyerek geri çekildiğiniz bir dönem içindeyseniz eğer, bu süreç size iyi gelmeyebilir, size hizmet etmeyebilir. Yeterince beklersem, partnerim son derece tutkulu, enerjisi güçlü bir insan. Hani cinsel enerjisi de güçlü. Evet, şu anda durum çok da istediğim gibi olmayabilir. Bir miktar kaos içinde olabilirim içsel olarak. Kendimi hatta ait olmadığım bir yerde bile hissediyor olabilirim. Ama bununla yüzleşmeye, bunu kendime söylemeye hazır değilim. Eğer yeterince beklersem partnerim kendiliğinden değişecektir, kendiliğinden düzelecektir. Her şey yoluna girecektir e, diyor olabilir dişil enerji kendine. Aslında buradaki dişil enerji son derece güçlü de bir dişil enerji. Sihirbaz ve ölüm kartları yan yana geldi. Dedi ki eğer buradaki yüzleşmeyi, ilişkimle ilgili bu yüzleşmeyi yaparsam o zaman bu ilişkiyi bitiririm. Yani henüz bu ilişkiyi bitirmeye hazır değilim, bitirmek istemiyorum. Şimdilik bu ilişki benim elimde tuttuğum altından bir sikke gibi ve güç aldığımda bir şey. Yani burada kartı ne kadar yakından görebildiğinizi bilmiyorum ama güçlü ve büyük hayvanlar var Tılsım Kraliçesi'nin arkasında. Bir miktar onlara böyle yaslanmış şekilde duruyor. Ee, evet, her şey çok yolunda olmayabilir ama ben mutluymuş gibi yapmaya, iyileşeceğine inandığım için, düzeleceğine inandığım için bir süre daha devam edeceğim. Bir süre daha devam edeceğim dedi. Şimdi İmparator, Tılsımların Kraliçesi ve Kılıç Yedilisi köşeleri tutan, üçgenin köşelerini tutan kartlar. Burada eğer ne istediğiniz konusunda netlik kazanır ve kendinizle yüzleşmeyi kabul ederseniz asıl iyileşme o zaman gelecek. Yani biz duralım ve her şey kendiliğinden olsun gibi değil bu alanın enerjisi. Evet, bazen biz sadece dururuz ve her şey kendiliğinden olur. Ama buradaki değnek kartları, bu burada gördüğümüz kuşlar, hani sembolik olarak eylem almanız gerektiği konusunda.
Size önemli bir mesaj getiriyor. Burada en son gelen kupaların şövalyesi de açılımın genel enerjisini doğrular nitelikte. Yani dişil enerji diyor ki ben bekleyeyim, o zaten düzelecektir, o zaten yapacaktır, her şey zaten kendiliğinden yoluna girecektir. Re kendini inandırmış bir, bir parça. Burada kupaların şövalyesi su elementine ait bir kart. Ee, ama burada asaların asıyla geliyor. Sizin partneriniz çok güçlü, tutkulu e, ve böyle ateş ateş bir insan olabilir. Ateşten su olmasını bekleyemezsiniz. Yani ateş ateştir, su da sudur. Ee, ve burada eğer siz toprak elementinin özelliklerine sahip bir dişil enerjiyseniz toprağın ateşi söndüreceğini kendinize hatırlatın. Siz bu ilişkiyi yürütmek konusunda ısrarcı davranıyor olabilirsiniz. Ama sizin buradaki ısrarınız eninde sonunda partnerinize iyi gelmeyecektir. Bir ilişki alanında karşı tarafa iyi gelmeyen şey size de iyi gelmez. Bu nedenle siz tam olarak ne istiyorsunuz? Neyin değişip dönüşmesine ilişki alanı içinde ihtiyacınız var? Bunu dile getirerek, konuşarak partnerinizle uzlaşmanız, bir orta yolu bulmanız mümkün mü? Şimdi bu dişil enerji için gelen mesajlar bunlardı. Eril enerji içinse şöyle, burada en çok dikkatimi çeken şey şu. Kupaların üçlüsü dişil enerjinin alanında tam orta kart olarak ve en yukarıda geldi. Erilin alanındaysa enerji böyle geniş bir yerden, açık bir yerden aşağı doğru daralıyor. Yani bir yerde toplanıyor ve kupa üç tam alt noktada geldi. Yani tüm enerjinin toplandığı noktada geldi. Birinde yukarıyı tutarken birinde aşağıyı tutuyor kupa üç kartı. Yani burada dişilin şu an içinde olduğu enerji ve sergilediği tavır erili son derece mutlu ediyor. Erilin aslında istediği bir şey. Erile hizmet ediyor. Şimdi ilk sıra şöyle erilin alanında kupaların onlusu, abdal, kılıçların dokuzlusu, güneş ve ay kartı. Her şey çok güzel olsa da, partnerimle birlikte her şey çok yolunda olsa da, onunla yiyor, içiyor, geziyor, eğleniyor, kendimizi tam ve bütün hissediyor olsak da zaman zaman e, onun çok neşeli halleri ve bizim alanımızda gerçek olmayan halleri bir sanrının içindeymişiz gibi sanki. İkimiz aynı ilişkiyi yaşamıyormuşuz gibi sanki. E, gerçekten kopuk halleri Ee, beni çok üzüyor, beni mutsuz ediyor, benim kaygılanmama, endişelenmeme sebep oluyor. Partnerim öyle bir inanıyor ki güneş ve aptal kartları her şeyin her zaman en iyisi olur. Böyle olduğuna inanıyor. Yani yeter ki biz birlikte olalım. Biz birlikte olduğumuz sürece her şey her zaman en iyi şekilde sonuçlanır. Biz birbirimize iyi geliyoruz. Bolluk, şan, şöhret, ün, para, sorunumuz her neyse bütün bunları birlikte aşabiliriz diye inanıyor dişil. Dişilin böyle inandığını, böyle düşündüğünü görüyorum, deneyimliyorum, ilişki alanı içinde yaşıyorum. Ama bir taraftan bunun doğru olmadığını da biliyorum. Hani bu doğru değil, bu gerçek değil, bunu da biliyorum diyor Tılsım, Kılıç dokuz bize. Aşağıda tılsımların sekizlisi, asaların ikilisi, tılsımların dokuzlusu ve asaların ası geldi. Ve asaların ası dişil enerjiye de gelmişti. Şimdi burada eril çok güçlü bir insan, güçlü ve tutkulu bir insan. Ateş ateş bir erkekten bahsediyoruz burada. Çalışkan da bir insan, tuttuğunu koparan bir insan. Ee, aynı zamanda imparatorun gençliğidir asa ikilisi. Olmazı olur kılan tarafları var. Fakat son derece gerçekçi, son derece dünyada, son derece ne istediğini bilen bir enerjiden bahsediyoruz. Benim diyor bu kadar tuttuğunu koparır, bu kadar tutkuyla iki elle bir şeye sarılıyor olmam, e, hayatımdaki dişil enerji için çok yabancı. Yani benim işle ilgili sergilediğim bu tavrı e, çok da anlamadığını görüyorum. İşle ilgili ne zaman bir şey söylesem bana başını çevirdiğini görüyorum. Sanki hayatlarımızı devam ettirmemiz için gerekli olan şey çalışmak, para kazanmak, dünyaya ait maddi şeyler değilmiş de duygusal ve romantik şeylermiş gibi davranıyor. Bunun böyle olmasını anlayamıyorum. Yani partnerimin bana bu konuda yüzünü çeviriyor olması, emeklerimi görmüyor olması, beni takdir etmiyor olması bana bir parça üzüntü veriyor. Burada kolektifte bazı senaryolarda farklı şehirlerde yaşıyor olabilirsiniz. Aranızda kültürel bir farklılık olabilir. E, tılsımların dokuzlusunun böyle anlamları da vardır. Ya da partneriniz, yani dişil taraf, eril tarafa göre maddi olarak çok daha güçlü bir konumda olabilir. Çok daha yüksek bir statüye sahip olabilir hayatın içinde. Asaların uşağı, kupaların sekizlisi, Ve dünya kartı geldi. Yani her şey ne kadar güzel olsa da, biz tam ve bütün olsak da ben bu ilişki alanı içinde kendimi çoğu zaman küçük bir çocuk gibi hissediyorum. Eril olmama rağmen bana kendimi toy hissettiriyor olman, çocukmuşum gibi hissettiriyor olman bu e, ilişkiye arkamı dönmeme neden oluyor. Yüzümü başka yerlere çevirmeme, başka insanlarla duygularımı paylaşmak için bir arayışa doğru yönlendiriyor beni. Bana bunu yapma, çünkü bana bunu yaptığın zaman, bana kendimi çocuk gibi hissettirdiğinde her şeyin çok güzel olduğuna inanan sensin. Ee, ama ben böyle hissedince üzülüyorum ve ben üzülünce seni de üzüyorum. Ee, burada ben başka bir arayışa doğru yol aldığımda, yüzümü başka yönlere çevirdiğimde beni kıskandığını da biliyorum. Başka insanlarla yediğimde, içtiğimde, gezdiğimde, sana yeterli ilgiyi ve özeni göstermediğimde beni çok kıskandığını, bana uzaktan baktığını biliyorum. Hiçbir şey yokmuş gibi davranıyorsun, her şey yolundaymış gibi davranıyorsun ama aslında bu senin için bir sorun. Benim için de sorun olan şeyler var. Bunları sen ne zaman konuşmak istersen, konuyu sen ne zaman açarsan Kılıç Kraliçesi ile geldi. O zaman karşı karşıya gelip konuşabiliriz. Yani benim fantastik masallara ya da romantik hikayelere değil, dünyayı birlikte yaşayacağım, dünyayı birlikte deneyimleyeceğim, ayakları yere sağlam basan, gerçekçi, rasyonel bir insana ihtiyacım var. Ee, ama bu seni sevmediğim anlamına gelmiyor. Duygularımı seninle paylaşmayacağım anlamına gelmiyor. Kadersel bir süreçten geçiyoruz birlikte. Yani bizim tanışmamız, bir araya gelmemiz, bütün ilişkimizin bugüne gelmesi, bu hale evrilmesi, her şey çok kendiliğinden oldu. Her şey çok kaderseldi. Ee, seninle birlikte bu yola ve bu yolculuğa devam etmek istiyorum. Yani çünkü bu uzun süreli bir ilişki, kolektifte birçok senaryo için. Ama senin böyle hiçbir şey yapmayan, her şeyi kabul eden, aslında kabul de etmiyorsun, reddetmiyorsun. Sadece geri çekiliyorsun. Geri çekilen bu halin yol almamızın önünde bir engel teşkil ediyor.
Ee, belki konuşsak bir kere kılıçları karşı karşıya çekeriz. Yani bir kavgaya gireriz ama sonra barış hali hüküm sürer aramızda. Sonrasında bu olayı çözmüş oluruz. Her şeyi yoluna koymuş oluruz dedi eril enerji bize. Yani dişil enerjiyi bir parça e, ayakları yere basmıyor olmakla suçladı. Fantastik hayaller kuruyor olmakla, e, taleplerin, dile getirmediği taleplerinin ya da sergilediği tavrın gerçekçi olmuyor olmasıyla e, olmasına dair bir miktar sitem etti eril enerji ve böyle olduğu için de dedi, e, ben başka yerlere dönüyorum yüzümü dedi. Peki olası yakın gelecekte bu çifti ne bekliyor? Dişil enerji eğer konuşursa bu ilişki çok uzun yıllar sürebilir. Ee, ama dişil enerji susarak değil, kendini bilgelikle ve sevgiyle ifade ederek e, güvende de olabileceğini kendini hatırlatmalı. Ve burası dünyaya geliyor. Yani burada ufak tefek sorunlar olabilir ilişki alanı içinde. Ama taraflar açık iletişim kurarak kendilerini sevgiyle ifade ederlerse uzun süreli, istikrarlı, hatta dünya kartı dünya evine girmek olarak da yorumlanır. Gene kuponla geliyor. Bir, bir ilişki söz konusu ya da bu ilişkinin devam etmesi söz konusu. Bu ilişki ufak tefek sorunlar olsa da fena bir ilişki değil, güzel bir ilişki. İnsan adının son kez anıldığı yerde ölürmüş. E, bu desteler rahmetli anneannem Semiha Ağaoğlu'nun desteleriydi. Onun da adını burada bir kere daha şükranla, minnetle, sevgiyle anmak isterim. E, güzel bir hafta olsun. Her ne olursa olsun, hep aşkla olsun, hep aşktan olsun dilerim.